Bu reisimiz elhamdülillah Allah razı olsun her türlü imkanını kullandı. Tam Covid'den çıktık dedik. O Avrupa, o ABD, o ülke düşmanları bizim ekonomik krizi patlattı. Biz batıracağız bu ülkeyi dedi, aldı doları, enerjiyi 3 katına çıkardı. Ekonomik krizde yine başaramadılar. Elhamdülillah yine ekonomik krizin hakkından yine bu memleketimizin insanları, bu devletimiz, bu milletimiz yine geldi. Tam bunu atlattık, Ukrayna-Rusya savaşı patladı arkadaşlar. Hemen dibimizde herkesi ilgilendiriyor. Ukrayna-Rusya savaşında bütün dünya etkilendi. Herkes bir şekilde müthiş derecede zarar gördü. En büyük karı reisimizin, Cumhurbaşkanımızın iradeli duruşuyla, diktatörlüğüyle, liderliğiyle elhamdülillah en az zararla atlattık. Kendi ülkemiz en az zararla atlattı. Aynı zamanda o aracılığıyla yüzlerce, binlerce esirleri takas ettirdi iki ülke arasında. Buğday kamyonlarını, gemilerini, binlerce ton buğdayı ülkelerimize, Avrupa'ya ve en önemlisi Afrika'ya, garip kurabaya dağıttıran reisimizdir. Eğer bu buğday krizini çözmeseydi bugün belki bizler ekmeği iki katına yerdik, bir şekilde buğdayı bulurduk ama o Afrika'daki, bu yoksul ülkelerdeki garip ve guraybalar açlıktan ölürdü değerli kardeşlerim. Böyle bir liderimiz var bizim. Allah razı olsun. O sorunu da atlattıktan sonra tam yine düzlüğe hızlı bir şekilde yine gidiyorduk. 11 ilimizi etkileyen, yüzlerce ilçeyi ve mahallelerimizi yerle bir eden 15 milyon kişiyi
www.ezberbozanmedya.com.